Unreal Engine'in hard disklerimizde çok fazla yer kapladığı aşikar. Özellikle benim gibi birden fazla engine versiyonuyla çalışıyorsanız ya da birden fazla projeye girip çıkmak zorunda kalıyorsanız bu boyut artık kaldıramayacağınız kadar büyümeye başlıyor bir noktada. Gördüğünüz gibi bilgisayarımda üç yüz kırk gigabayt engine versiyonları, yetmiş gigabayt da Vault cache'im var. Artı neredeyse bunlar kadar da Unreal Engine proje dosyalarım var. Her sene mutlaka temizlik yapmaya çalışıyorum. Sizlerle bu temizliği beraber yaparak sizlerin de nasıl Unreal Engine'in bilgisayarınızda daha az yer kaplamasını sağlayabileceğinizi, ayrıca birkaç tane de ufak trick anlatacağım. Hemen başlayalım. Öncelikle sizin indirmenizi talep edeceğim ya da tavsiye edeceğim program Tree Size Free. Bunu kullanmadan da bütün, e, dosyalarınızın ne kadar yer kapladığını başka yöntemlerle bulabilirsiniz ya da buna muadil başka programlarda kullanabilirsiniz. Ancak ben Tree Size Free'den memnunum. E, bütün bilgisayarımın yani disklerini taratıp nerede ne kadar gigabaytlık bir alokasyon var bunları görebiliyorum. Mesela burada Program Files klasörümün altındaki Epic Games klasöründe bütün engine versiyonlarım var ve bu engine versiyonlarının da ne kadar gigabyte yer kapladığını görebilirsiniz. Unreal Engine beş nokta üçün daha fazla yer kaplama sebebini de anlatacağım. Bunun yanında engine versiyonlarının yanında şu anda dört yüz yirmi gigabaytlık bir engine versiyonu klasörüm var. Fortnite'da dahil, bu Fortnite oyun olan Fortnite'la beraber Unreal Engine Editor olan da Fortnite. Bir de Users altındaki bufuak'ın içerisinde App Data'nın içerisinde belli başlı Epic Games klasörleri var. Onlara girmeyeceğim. Bir de Program Data altındaki Epic klasörünün altında da Epic Games Launcher klasörünü görüyorsunuz. Burada da bizim Vault Cache'imiz var. Onun hakkında da konuşacağız. Bir de benim D klasörümde Unreal Engine Projects klasörüm var. Burada da bütün, e, geliştirmiş olduğum oyunların, e, çalışmış olduğum projelerin project dosyaları var. Bunları da nasıl hafifleteceğimizi konuşacağız. Öncelikle neyden başlıyoruz? Engine'ler ve engine versiyonları. Gördüğünüz gibi benim bilgisayarımda dört nokta yirmi altıdan beş nokta üçe kadar bütün engine versiyonları var. Bunun sebebi de bazen cidden girmem gerekiyor. Bütün hepsine bir girip çıkmam gerekiyor. O yüzden bilgisayarımda bulundurmaya çalışıyorum. Hatta gördüğünüz gibi dört nokta yirmi üç projeleri bile var bilgisayarımda. Neden varlar artık bilmiyorum. Bu engine versiyonlarını indirdiğinizde genelde ihtiyacınız olmayabilecek şeylerle beraber gelir. Bunu indirirken size sorar seçeneklerden. Şuradan yeni engine versiyonu oluştururken bu seçenekleri sorar ama indirirken bazılarını seçtirtmiyor. Seçtirtmediği şeyleri silerek nasıl yer kazanabileceğinizi göstereceğim şimdi. Birincimiz, herhangi bir engine versiyonunun şuradaki boncuğunun yanındaki oka tıklayarak Options'a giriyoruz. Mesela neyden başlayalım? Gelin dört yirmi altıdan başlayalım. Ben dört yirmi altının içerisinde zaten gerekli temizlikleri yapmışım. Bakın görünüyor. Sadece engine source var. Bunu kaldırabilirsiniz. Eğer C plus plus'tan compile almayacaksanız. Gelin dört yirmi yediye bakalım mesela. dört yirmi yedide neler var?
Kaldırabileceğimiz starter content var. Bu starter content ne? Ee, bizim basic shape'lere sahip olan e, geometriler, basic materyaller, basic V F X'ler ve basic sound effect'ler bulunan content paketi. Bunu kaldırabiliriz. Template ve feature packs. Bizim bu first person karakter içeren, third person karakter içeren ya da V R template'lerini bulunduran bir ekranımız var ya, onların tamamı işte bu templates ve feature packs. Ben bunu da kaldıracağım. Engine source'u bırakıyorum. Bize en fazla yer kazandıracak yer burası, Target Platforms. Eğer yapacağınız oyunu bir Windows harici başka bir platforma çıktı almak istemiyorsanız, build almak istemiyorsanız buradaki Target Platforms seçeneklerini untickleyerek, yani buradan seçeneğini kaldırarak buradaki e, dolu olan dosyaları silerek bilgisayarınızdan hard diskinizi rahatlatacak yöntemlerden birisi bu. Hemen mesela kaç gigabaytlık bir yer kaldıracağız? Çünkü ben artık dört yirmi yediye sadece bazen bir asset almak için giriyorum ya da eski bir projeye bakmak için giriyorum. Herhangi bir build alma niyetim yok. O yüzden Android'i kaldırarak yedi gigabayt, iOS'u kaldırarak altı gigabayt ve Linux'u kaldırarak da dokuz buçuk gigabaytlık yer kazanıyorum. Apply diyorsunuz. Burada hemen engine'iniz rahatlamaya başlıyor. Bu İlk yöntemimizde engine dosyalarında ihtiyacımız olmayan target paketleri ve feature paketleri ve content paketleri silerek çok fazla yer kazanabiliyorsunuz. Şimdi ben bütün engine'leri gezeceğim. İhtiyacım olmayan bütün target platformları sileceğim ve e, ne kadar yer kazandığımıza bakacağız. Ancak onun öncesinde beş nokta üçteki benim fazla olan dosya boyutum vardı ya, onun sebebine bir bakalım. Gördüğünüz gibi burada Editor Symbols for Debugging var. Ee, özellikle C plus plus'la oyun geliştiriyorsanız debugging sembollerinizin bulunması oyununuzun C plus plus dosyalarında debug yapabilmenizi, sınıflarınızın içerisindeki verileri debuglayabilmenizi, görebilmenizi sağlayan semboller. O yüzden bu da neredeyse e, ekstra bir engine boyutu kadar bize ağırlık veriyor. Ancak buna ihtiyacım olduğu için şu anda e, yüz kırk dört gigabaytlık engine boyutumla mutlu mesut yaşıyorum şu anda Unreal Engine beş nokta üçte. Bunu da sizlere göstermiş oldum. Şimdi ben bütün engine versiyonlarını bir temizleyeceğim. Aradaki farka bakacağız. Bütün engine'lerin ihtiyacım olmayan özelliklerini kapattım ve şu anda üç yüz kırk yedi gigabayta düştük. üç yüz kırk yedi gigabaytın içerisinde dediğim gibi hala silemediğim beş nokta üç versiyonu var. Bir de şuradaki şey yanlış söyledim. Onu da düzeltmek istiyorum. Şuradaki engine source sadece C plus plus build'i için ihtiyacımız olan bir şey değil ama C plus plus'ta debugging ederken, yani signature'lara falan bakarken ihtiyacımız oluyor. Buradaki e, source dosyalarını modify edemiyoruz ya da rebuild edemiyoruz. Sadece C plus plus engine'in C plus plus kodlarına bakabilmemiz için ihtiyacımız olan seçenek, onu da düzeltmek istedim. Böylece ilk temizliğimizi yaptık. Engine versiyonlarımızdan kurtulduk. Şimdi Vault'umuzu nasıl temizleyeceğiz? Şuradaki altmış yedi gigabayt. Benim Vault'um neden bu kadar şişik? Çünkü Her ay e, Unreal Engine'in vermiş olduğu bedava assetleri kanalımda inceliyorum. Eğer izlemediyseniz daha önce yukarıdan bu ayın, bu ayın paketlerini incelediğim videoyu da görebilirsiniz. Her ay mutlaka incelemeye çalışıyorum. Kaçırmadan sizler de oradan takip edebilirsiniz. Öncelikle Vault ne, ona bir bakalım. Vault bizim bütün asset paketlerimizi bilgisayarımızda bir kere indirdiğinde hemen bir sonraki indirdiğimizde indirmeden kaydettiği yerden kullanmamıza yarıyor. Yani mesela şurada City Sample diye bir paket var. Bu City Sample yetmiş seksen gigabayttan fazla bir paket. Siz bununla bir proje oluşturduğunuzda eğer bir ay sonra yeniden proje oluşturmak istiyorsanız tekrar indirmeden zaten indirmiş olduğunuz cache'ten kullanarak yeni proje oluşturabiliyorsunuz. Bunun incelemesi de kanalımda mevcut. Bakabilirsiniz. Çok güzel bir paket, çok detaylı bir paket. Matrix'in demosu da bu pakette yapılmıştı. Bunun gibi paketleri bir daha indirmemenize yarıyor. Peki Vault Cache nereye indiriyor? Ya da ben bunun lokasyonunu değiştirebilir miyim? Default olarak Vault Cache sizin engine, yani Epic Games Launcher'ınız hangi diske kuruluysa orada bir lokasyon belirler ve oraya indirir Vault'larınızı. Eğer siz bunları daha düzenli tutmak istiyorsanız, mesela indirdiğim assetler bir yerde kalsın, ben bir daha indirmek zorunda kalmayayım ama bu da bana yer kaplamasın, benim üçüncü başka bir diskim var diyorsanız oraya indirmesini tercih ettiğinizi söyleyebilirsiniz. Onu da şöyle yapıyorsunuz. Epic Games Launcher'dan Settings'e giriyorsunuz. Şurada Edit Vault Cache Location diye bir buton var. Buna basıyorsunuz. Burada şu anda benim default olarak C Program Data Epic Games Launcher Vault Cache. Hemen kontrol edelim. C Program Data Epic Epic Games Launcher Vault Cache. Gördüğünüz gibi benim şu anda yetmiş gigabaytlık bir yer kaplıyor. Belki bu sizde daha da fazladır. Gelin şimdi bunun lokasyonunu değiştirelim. Ne yapalım? Şuradan bir browse'a basalım ve D'ye gidelim. D'de yeni bir klasör açacağım ve diyeceğim ki Unreal Vault diyeceğim. Ve buranın lokasyonunu buraya vereceğim. Artık Vault Cache'e aldım, yani bir indirdiğim asset buraya gidecek. Apply diyorum. Mesela bir tane paket indirelim. Bakalım bu kurduğumuz Unreal Engine Vault klasörüne gelecek mi? Bunun için çok da büyük olmayan bir projeyi seçeceğim. Şu German Shepherd'ı seçip benim content projemin içerisine alacağım. İndirsin. Bu indirildiği gibi benim Vault Cache'imin içerisine bakın şöyle bir klasör açıldı. Anim, Animalak diye. Animalak büyük ihtimal e, bunun e, adı aynen Animalia gördüğünüz gibi. Buraya Vault Cache'in içerisine indiriyor. Dosyaları buraya dağıtıyor. Buradan da bizim seçmiş olduğumuz klasöre kuracak. Yaklaşık işte iki yüz megabayt, iki yüz elli megabaytlık bir dosya indirdi. Bakalım bizim Vault Cache'imizde gerçekten o kadar oldu mu? Şuradan Properties. Bakın neredeyse iki yüz megabaytlık bir dosya indirdi. Peki bir Vault Cache'i nasıl silebilirsiniz? Geliyorum Tree Size'dan Vault Cache'imin içerisindeki şeylere bakıyorum. Paketlere. MetaHuman Sample varmış. Bu kalsın diyorum. Fantasy gidebilir.
Paragon Minions gidebilir. Burada bakın adları düzgün olmayanlar var. Onlar da gidebilir. Buradan bu şekilde kullanmadığınız paketlerin tamamını şu şekilde silebilirsiniz. Bir tek MetaHuman Sample'ı bıraktım. Daha önceden e, yaklaşık altmış gigabayt olan Vault cache'imi şu anda beş gigabayta indirdim. Buradan da elli beş gigabaytlık bir yer kazanmış olduk. Şimdi kaldı son projeleri rahatlatmak. Projeleri rahatlatmadan önce de gelin bir C'mizin toplam size'ına bakalım. Normalde bir nokta kaçtı ya? Bayağı bir terabayt da onun ilk halini de gösteririm. Son halini görelim ve o şekilde de Unreal Engine projelerini rahatlatmaya geçelim. Başlangıcını ve şu anki halini görüyorsunuz. Şu anda bir terabaytlık yerim var. Bu bir terabaytın çoğu benim diğerki dosyalarım ve oyun <laughs> dosyaları tabii ki. Şimdi gelin D'ye geçelim ve Unreal Engine projelerine bakalım. Neymiş bunların derdi. Öncelikle kullanmadığınız, artık girmediğiniz projeleri bir buluta yüklemeyi tercih edebilirsiniz. Bunun için GitHub kullanabilirsiniz. Başka herhangi bir source control aracını kullanabilirsiniz. Bulutta çalışan GitLab'ler var, bilmem neler var. O şekilde rahatlatabilirsiniz. Ama özellikle C plus plus projelerin içerisindeki build dosyalarını ya da girmediğiniz projelerin intermediate ya da dry cache'lerini silerek büyük bir yer kazanabilirsiniz. Örnek vermek açısından şu anki oyunumuz Breath of Space'in gelin bir dosya boyutuna bir bakalım. Neymiş ne değilmiş. Breath of Space klasörüne sağ tıklıyorum ve Properties diyorum. Şu anda bizim oyun dosyalarımız elli gigabayt. Yani oyun dosyalarımız değil, proje dosyalarımız. Proje dosyalarımızın kaçı bizim dosyalarımız? Yani kaçı content dosyası? Ona bakalım bir de. Gördüğünüz gibi sekiz gigabaytlık aslında content dosyası var. Yani bu projenin toplam boyutu sekiz gigabayt. Peki neden benim bu oyunun dosyaları şu anda kırk yedi gigabayt? Bunun iki üç tane sebebi var. Birincisi, projeyi bir kere açtıktan sonraki farkındaysanız ilk defa projeyi açtığınızda çok yavaş açılır. Bir daha açtığınızda hızlı açılabilmesi için belli başlı dosyalar data cache'e atılır. Eğer bu derived data cache'e bakarsanız ne kadarlık bir dosya kapladığını, elli iki megabaytlık dosya kapladığını görürsünüz. Bunlar dışında intermediate dosyalarım var. Bu intermediate dosyalarımın içerisinde daha önce almış olduğum build'lerin lokasyonları var. Bu eğer oyunu standalone açıyorsanız ya da daha önce package aldıysanız burada da gördüğünüz gibi oyununuzun package alınmış dosyalarını görürsünüz. Intermediate'in içerisindeki build dosyası ise gördüğünüz gibi iki gigabayt. Peki başka save dosyaları. Asıl bizim oyunumuzun paketimizi şişiren şeyler save dosyaları. Çünkü içerisinde cook edilmiş materyallerimiz, texture'larımız. Onun dışında bütün alınmış screenshot'larımız. Bunlar dışında aldığımız movie renderlarımız. Bakın burada sekiz gigabaytlar, on gigabaytlar. Bunlar sizin projelerinizi şişiriyor. Özellikle girmeyi düşünmediğiniz projeler varsa yakın zamanda. Özellikle mesela benim burada Content beş nokta bir var. Content beş nokta bir ne? Benim bütün ayın bedavalarını doldurduğum paket. Bakın buradaki save'ler bir gigabaytmış. Bunu direkt silebilirim. Projeyi tekrar açtığımda yüklemekle uğraşmam. Ya da burada mesela Global Game Jam iki bin yirmi bir klasörüne benim Ta Breath of Space'in ilk versiyonu. Ben bunun direkt save dosyalarını silebilirim. Çünkü içerisindeki ne screenshotlar benim artık ihtiyacıma yarıyor, ne de projenin hızlı açılmasına ihtiyacım var. Direkt silip sekiz gigabayt kazanabilirim. Hiçbir şey kaybetmezsiniz save'de silmeyi. Eğer içerisinde movie renderlarınız varsa ya da screenshotlarınız varsa ya da daha önce oynamış olduğunuz autosave'leriniz varsa editör için onları koruyabilirsiniz. Bu şekilde proje dosyalarınızı rahatlatabilirsiniz. Silmemeniz gereken iki üç tane klasör var. Bunlar content, eğer C plus plus projesi ise source, project dosyanız ve config dosyanız. Bunlar dışındaki bütün klasörleri rahatlıkla silebilirsiniz. Mesela ben bunu hemen şuradaki bu proje için yapacağım. Binary ise silebilirsiniz. Build'i silebilirsiniz. Derived Data Cache'i silebilirsiniz. Intermediate'i silebilirsiniz. Saved'i silebilirsiniz. Script'i silebilirsiniz. Böylelikle projenizin neredeyse yarısını rahatlatmış oldunuz. Son olarak gelip tekrar refresh diyorum. Her projeden bu şekilde silerek de neredeyse yarı yarıya bir kazanç sağlamış olabilirsiniz. Bu arada Breath of Space demişken hala wishlist'e almadıysanız büyük ayıp yapıyorsunuz. Hemen aşağıdaki linkten Steam sayfasına giderek istek listenizi alabilirsiniz. Böylece sizlerle Unreal Engine'in en büyük sorunlarından biri olan disk boyutuna nasıl çözüm bulabileceğimizi kısaca anlatmaya çalıştım. Umarım bu video faydalı olmuştur. Eğer başka bu tarz videolar çekmemi istiyorsanız aşağıya yorumlarınızı yazarak önerilerde bulunabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala on bin aboneye ulaşmamız için yardımcı olmak adına abone olmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.